Efendim, Türkiye birazdan izleyeceğiniz görüntüleri tartışıyor. Dün akşam saatlerinde İstanbul'da akıl almaz bir olay yaşandı. Otobüsteki yolculardan biri yanındaki kadına defalarca tokat attı. Diğer yolcularsa müdahale edip şiddeti durduracakları yerde yaşananlara seyirci kalmayı tercih ettiler. İşte bu nasıl iş dedirten o görüntüler.
Kadına tokat attı, diğer yolcular seyirci kaldı.
Kesinlikle yüzümü çevirmezdim, tepki gösterirdim.
Uyarırdım.
Eski mahalle delikanlıları gibi tepki gösterirdim. <laughs>
Görsem eğer bir tepki gösterir miyim ben de emin olamıyorum.
Türkiye'yi ayağa kaldıran görüntü dün akşam saatlerinde Arnavutköy'de bir halk otobüsünde kaydedildi.
Ya ben tabii korumaya çalışırdım.
Kadına şiddet bu kez de otobüste yaşandı. Adam ve kadın yan yana oturuyordu. Aralarında bir tartışma çıktı. Adam kadına acımasızca tokat attı. Kadın başını cama çarptı.
Kendine gel derdim. Ellerinden tutardım, polis çağırırdım.
E, çok üzücü tabii ki. Yani bu gibi hareketlere tepki verilmesi gerekir ki yapmaya kalkanlar da bundan çekinip bir daha yapmaya cesaret edemesinler.
O anlar sadece görüntülendi. Hiç kimse tepki göstermedi. Karşı koltukta oturan kadın başını başka bir yöne çevirdi. Adam uykusuna devam etti.
Diğer yerlere göre özgür yaşayabiliyoruz ama bu konularda gerçekten insanlar çok sorumsuz çünkü korkuyorlar. Kadın olarak özellikle böyle şeylere yüz çevirmemeliyiz bence.
Görüntüler burada sona erdi. Herkesin seyirci kaldığı saldırı devam etti mi? O şehir zorbasına ne oldu? Yakalanıp gözaltına alındı mı? Bilinmiyor.
Toplumun geldiği noktayı gösteriyor. Müdahale etmek lazım.